Evet arkadaşlar, bugünkü temamız çeyiz. Biliyorsunuz bu Xiaomi'nin ve Philips'in airfryer'ları o kadar o kadar meşhur oldu ki bu XX Large diyorum ben, <laughs> Philips XXL diyor. <laughs> Nasıl okunduğunu bilmiyorum ama Philips Airfryer XXL'nin çeyize alınıp alınamayacağını söyleyeceğim. Bu arada yorum yapabilme sebebim, ben evet aldım, çeyize kaldırdım ama koymadan önce acaba kaskolu aldım, 5 yıl kaskolu ama ne olur ne olmaz bir deneyeyim, yıkar öyle çeyize kaldırırım diye bir denedim. En azından bir patates kızartayım dedim. Hani bir sıkıntısı var mı yok mu, elektronik eşya sonuçta. 8 dakika 7 dakikayı doldurmamıştı daha. 8 dakikaya yaklaştığında patatesler bildiğiniz McDonald's patatesiydi. Burger King patatesiydi. Çok güzel çıtır çıtırdı. Ben bu modeli kullandım. Bu modeli aldım. Şimdi bunun bir üstü beyaz renk olanı da çıktı. Ben aldıktan hemen sonra çıktı şansıma. Ama o da sadece yarım saat daha içinde tutup sıcak kalmasını sağlıyormuş. Çok büyük bir farkı da yokmuş. Şu an fiyatlar 6,5-7 arası değişiyor, maalesef ki çok pahalı. Yine de kesinlikle değiyor. Tamamen eliniz ayağınız oluyor. Ciddi anlamda eliniz ayağınız oluyor. Resmen fırın kullanmayı bırakıyorsunuz. Pastaya, keke kadar yapıyorlar. Ha, ben kek yapmaya korkarım. Keki fırında bile yapmaya <laughs> korkuyorum. Ama tüm yemeklere resmen rahatlık. Hatta şu an bu iç kısmı var ya, buraya bir kağıtları çıktı. Airfryer kağıtları diye. Onun artık temizlemekte de sorun yaşamıyorlar. Direkt o kağıdı alıp çıkarıyorlar. Onlardan da alacağım kullanmaya başlayacağım zaman nasip olursa. Kesinlikle bence her evde olmalı. En azından durumunuz varsa bence almalısınız. Fiyatlar daha da artıyor. Hatta ben MediaMarkt'tan aldım. Orada istek çok olduğu için sürekli fiyatın arttığını söylediler. Daha da artacakmış maalesef. Hele ki biliyorsunuz asgari ücret artacak. Allah çalışmayana yardım etsin ne diyelim ama çalışıp da gücü olan kesinlikle bence evine almalı. Net şekilde lüks ya. Resmen lüks yani. Her şeyi hemen yapıyor ve çok güzel yapıyor. Hele ki böyle yok fırınım şurasını az pişirdi, şöyle yaptı, böyle yaptı derdi yok. O yüzden bence alın. Kullananlar varsa yorumlarda böyle pratik şeyleriniz varsa onu da bekliyorum. Ben sadece bir kere kullandığım için çok bir detaylı bilgim de yok. Sadece kullananlardan yorumlar alıyorum eş dosttan. O yüzden sizlerden de yorum alırsam çok sevinirim.